Selamünaleyküm. Burası e, yine Nijer'in doğusunda e, Bonkuku Bonkuku kazasının e, Konfuno köyünde iki yüz elli oturanı var burada. E, Ulvi ve Halil İbrahim Beylerin Allah hayırlarını kabul etsin. Burada kuyuyu açalı e, halkımız memnun, Allah razı olsun diyorlar. Şu anda bayanlar yok çünkü yolda gelirken gördük fasulye topluyorlar. Ee, aynı zamanda da küçük bir bahçe yapmışlar suyun kenarına. Ee, yani sorduğumuz zaman insanlar çok memnun, Allah razı olsun diyorlar. Tekrarını bekliyorlar. Selamun aleyküm. Les enfants. Les enfants.
Takta.
Ina mace ya Okwai kata busa.
Akwai tabusa.
Mehmet, bu tarafa doğru bak, çocuklar sana el ediyor.
Okwai kata busa.
Rahu, rahu.
Bu moringa diye bir bitki Mehmet. Bu moringa diye bir bitki, bunu yemeklerde de kullanıyorlar. Ve hatta sıtma hastalığına da e, şifasının olduğunu söylüyorlar. Bunların çiğitleri oluyor, yağını çıkarttıkları zaman da yağ da kullanılıyor yani.